Tararadam.
Öyle.
Tararadam.
<laughs> Koku alıyor. Sen manyak.
Burada değil, burada.
<laughs> Kedi orada saklanıyor, nereye gidiyor? Ama hemen uçar o ya.
Burada.
Nasıl zıplar bak.
Olivia bak.
Onu tut, onu tut tut tut.
Anne ya.
Bak görmedi hala bak.
Kaç pekmez kaç.
Nereye gidiyor bu? Ulan ben bile kokusunu aldım kedinin ben.
<laughs>
Ulan.
Hayır Oliş.
Burada burada. Bunun emeklilik şeyi gelmiş.
Aha.
Tut Olivia.
Kaç kız, sen de götüne güveniyorsun ha.
E bakıyor manyak, görmüyor bile. Bak, bak bozmuyor bile. Bak şimdi bak. Sanki böyle yalandan o tarafa gidiyor ha.
Olivia. Bak burada gel. Ben mi göstereceğim? Göz göze geleceğiniz neredeyse.
<laughs> Salak. Şey çarp.
<laughs>
Üşütük. Şeyi düşüreceksin. Hayatta çıkamazsın o kıçla oraya. <laughs> O da biliyor işi. Yattı orada dinleniyor.